Arkadaşlar merhaba. Bir doğrusal çizginin A ve B noktalarındaki iki fare doğru üzerinde peynire bakmaktadır. Şekildeki soldaki farenin peynire olan uzaklığı altmış ile seksen santim, sağdaki farenin peynire olan uzaklığı yetmiş ile yüz santim arasındadır. Buna göre A ve B nokta arasındaki uzaklık santimetre türünden kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. A ile B arasındaki uzaklığı bulmak için en büyük değerine bakmak istersem altmış ile seksen e, arasındadır diyorsa şu uzunluğa x dersem, yani x değeri arkadaşlar altmış ile seksen arası. Şu uzunluğa y dersem arkadaşlar yetmiş ile yüz arası. Bizden istediği uzunluk A artı B'ydi. Taraf tarafa toplarsan yüz otuz küçüktür x artı y küçüktür yüz seksen. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. En küçük değeri yüz otuz bir, en büyük değeri yüz yetmiş dokuz. Terim sayısı. Son terim eksi ilk terim, artış miktarı artı bir. Ne gelecektir arkadaşlar? Şurası kırk sekiz artı birden kırk dokuzdur cevap.